Tarkan Rabbit ne yapıyorsun? İyi misin? Ee, ne yapıyorsun Tarkan Rabbit? Sen ne yapıyorsun? Evime gelsene. İyi tamam. Hiçbiri.
Sen kimi aradın yine?
Ben Tarkan Cat'leri aradım.
Neden arıyorsun?
Canım sıkıldı çünkü.
Ama dondurma yiyorsun. Sen arama demedin mi Mila? Neden arıyorsun ya? Ver şu telefonu bana. Şikayet edeceğim.
Ya Mila gene getirmiş bu şeyleri, dondurmaları buraya koymuş ya. Mila elinde gene mi dondurma var anneciğim? Bir sürü dondurma olmuş ya. Ne oldu Hakan?
Ya böyle bir şey olamaz ya.
Ne oldu gene?
Ya Karton Rabbit'i aradım Mila ya. Evimize geliyor.
Mila hem dondurmaları yedin hem bir de karton Rabbit'i mi aradın?
Of.
İnanmıyorum size ya. Bak bir de bağırıyor ya. Bir de bağırıyorsun Mila ya. Bak. Bak hepsi senin olamaz diyor bir de ya.
Ver verin ya.
Çabuk Hakan çabuk, o zaman kaçmamız lazım. Bir de dondurma yiyorsunuz ya. Yürüyün yürüyün, çıkın çıkın.
Hadi kaçalım.
Çıkın odadan.
Hadi çıkalım. Hadi. Ay Karton Rabbit geliyor. Mila çabuk gel. Çabuk kaç. Çabuk kaç Mila.
Hadi anneciğim hadi yürüyün. Karton Rabbit bu tarafa doğru geliyor. Koşun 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 koşun. Ay kapıyı kapatayım bari ya. Ay bu neydi ya? Gerçekten evimize doğru giriyordu. Gördün mü Mila?
Dondurma senin olamaz.
Onu kime vereceksin?
Ay hala dondurma derdindesiniz ya.
Onu kime vereceksin?
Hala dondurma derdindesiniz. Karton Rabbit evimize geliyor diyorum. Dondurma paylaşamıyorsunuz siz.
Bu bizim de Tarkan Rabbit'e verdim bunu.
Çabuk çabuk siz saklanın.
Gidecek mi evimize?
Ben gideyim bakalım Karton Rabbit nereye gitmiş. Tamam mı? Saklan saklan Mila, babanın yanına saklan. Siz burada saklanın, tamam mı?
Tamam sen git. Mila gel yanıma. Mila.
Bakın gidiyorum ben şimdi bakmaya. Siz aynen geç anneciğim oraya. Ay hep bana kalıyor bu işler ya. Hep bana kalıyor. Gideyim bakayım burada mı ya? Ay kapı açık. E, karton Rabbit yok. Nereye gitti bu karton Rabbit ya? Ay inanmıyorum ya. Gideyim şu kapıyı kapatayım önce. İyi. Buradan girdiyse buradan çıkamasın. Onu eve kilitleyelim. Bir şeyler, bir planlar kuralım. Bakayım gideyim odaların hepsini aramam lazım ya. Nereye gitti bu karton Rabbit? Buralarda mı? Ay inanmıyorum ya. Üf. Nereye gitti? E, yok ki bu burada. E Allah Allah, her yere bakmam lazım. Şu kapıların arkasına falan bakayım. Buralarda mı acaba ya? Çocuklar, karton Rabbit gitmiş galiba. Nereye gitti? Az önce evimize doğru girmiyor muydu? Nereye gittiniz? Nereye saklandınız? Mila, Hakan, Mila, Hakan diyorum size. Ya hala saklanıyorsunuz. Yok evde, evin içinde her yerine baktım.
Yok mu?
Hiçbir yerde yok.
Nasıl yok?
Gerçekten yok. Hadi gelin çabuk birlikte arayalım. Bir de ben mi göremedim acaba ya nerede olduğunu? Hakan inanmıyorum. Oraya mı sıkıştırdın kendini ya? Yürüyün bakalım, yürüyün birlikte bakalım. Ben mi göremedim acaba nerede olduğunu? Bakın kapı açıktı, kapıyı kilitledim, tamam mı? Buradan çıkamasın diye. Gelin bakalım odaya girelim.
Girelim bakalım, burada bir yerde, burada bir yerde olabilir belki.
Kapının arkasında olmasın.
Bilmiyorum. Hakan bir, bir şey söyleyeceğim. Sesleri gelmeye başladı galiba, tıkır tıkır. Çabuk Hakan sen kapının arkasına saklan. Mila gel sen de perdeye saklan anneciğim, çabuk. Çabuk gel perdeye saklan. Işığı niye kapatıyorsun Mila? Hadi koş anneciğim koş, biz de perdenin arkasına saklanalım. Sen de babanın yanına geçeceksin, ben de şu perdenin arkasına saklanayım. Geliyor galiba. Çocuklar sakın kıpırdamayın. Kapının önünden geçti. Gerçekten bu taraftan geçti. Salona doğru mu gidiyor? Nereye gidiyor bu? Gitti. Gitti çocuklar. Kapatın kapıyı. Kapatın kapıyı çabuk. Hakan gerçekten hala da evin içinde geziyor.
Ne yapacağız şimdi?
Ne, ne, nasıl göndereceğiz? Dondurma almaya mı geldi acaba? Bir tane daha fazla dondurmamız var. Verin bakalım. Versene Mila onuna, karton Rabbit'i evden göndereceğiz. Hala daha vermiyor Hakan. Ne yapacağız ya?
Ben bunu veririm.
Ya senin yediğin dondurmayı karton Rabbit ne yapsın? Anlar onun yediğini. Hadi Mila sen paylaşmak zorundasın karton Rabbit'le, yoksa asla evimizden gitmez bu. Hadi anneciğim gel paylaşalım karton Rabbit'le. O zaman neden aradın Mila karton Rabbit'i madem paylaşmayacaktın?
Paylaşmadım.
Ne yapacağız şimdi Hakan?
Yani.
Nasıl göndereceğiz biz bu karton Rabbit'i?
Düşünüyorum da aklıma da hiçbir şey gelmiyor ya.
Hala daha düşünüyor düşünüyor, hiçbir şey bulamadı ya.
Aa, bu bununla yakalanıyorum.
Hayır anneciğim, o bizden asla korkmaz. Biz ondan korkarız asıl. Hadi ver bakalım, aramak onu şey dondurma vermek zorundayız Milacığım. Hadi ver anneciğim ya, paylaş bir kere de, ne olmuş sanki. Hadi gelin o zaman içeriye gideceğiz, bakacağız. Paylaş onu değil anneciğim, onu paylaşacaksın. Hala da hayır diyor. O zaman git Hakan dolaba bak bakalım başka dondurma var mı, bulabilecek misin ya? Gizli gizli bak, orada mı? Orada mı? Ay git o zaman çabuk. Heh, oradan gizli gizli dondurma al. Çabuk ol Hakan, çabuk ol. Çabuk ol. Hadi seni burada bekliyorum ya Hakan, çabuk. Ya bir dondurmayı bir saatte alıyorsun Hakan ya. Of of, nasıl yok?
Dondurma yok.
Var olması lazım dolapta.
Son dondurma orada.
Dur bakayım bir daha ben. Aa Hakan gerçekten bir tane bulabildik ya.
Tamam tamam hadi.
Çabuk ol, çabuk.
Nereye koyalım bunu? Şuraya koyalım mı?
Nereye koyacağız biliyor musun? Pusu kurmamız lazım. Ha evet evet. Kapının oraya koyalım da kapının oradan da kaçsın gitsin ya artık. Öf, öf, hepimiz evimize gelip duruyor bu karton Rabbit. Diğer canavarlar falan hepsi geliyor. Tamam, bu dondurmayı da buraya koyduk. Kapıyı da açın bakalım. Hadi gelin şimdi saklanalım gizli.
Ben burada mı saklanayım?
Sen oraya mı saklanacaksın? Hadi oraya saklan.
Evet, kapıyı kapatacağım ben direkt.
Mila gene aldı bu dondurmayı. Anneciğim bıraksana şu dondurmayı.
Milacım hadi ya.
Anneciğim orada değil ki, salonun için. Hadi anneciğim koy onu oraya. Pusu kurmuştuk ne güzel, gene aldın o dondurmayı. Bak bu sefer de bunu koydu. Yapacak bir şey yok Hakan, onu koyacağız artık oraya. Hadi geç babanın yanına, ben de gizlice izleyeyim sizi, tamam mı buradan? Ay geliyor galiba Hakan, tam sizin olduğunuz yere doğru geliyor. Gitti gitti Hakan. Kapat kapıyı çabuk. Çabuk kapıyı kapat. Çabuk kapıyı kapat. Ay gerçekten çok korkuttu beni bu karton Rabbit ya.
Ay.
İnanmıyorum ya. Aldı da gitti dondurmayı.
Ne yapacağız?
Ne yapacağız şimdi?
Balkondan girmesin. Geliyorum, oraya da kilitleyelim hadi.
Bilmiyorum.
Hadi
Gidelim balkona kilitleyelim artık ya.
Burada, burada.
Ya bir sürü dondurma yiyorsun Mila ya.
hadi koşun.
Ya Hakan gene gelirse bu karton Rabbit evimize ne yapacağız ya?
Ben çok korkuyorum ya.
Of, her yerden geliyor. Niye aradın sen şimdi karton Rabbit'i Mila? Gel çabuk balkonun kapısını kapatmamız lazım. Hala daha dondurma yemeye devam ediyorsun. Havalar daha soğumadı ki. Yok değil mi burada? Ay Allah'tan tamam. Kesin gitti o zaman evimizden. Mila.
Aa, bu perde sakatmaz.
Evet perde kopmuş sıkışmış, sen kopardın onu. Hayır Mila, sen yaptın ya az önce. Kim var orada? Kim geldi? Gene karton Rabbit mi geldi acaba ya evimize? Ay bak bir göründü bir gitti. Kimdi, babam mıydı yoksa karton Rabbit miydi?
Böyle sen duka duka.
Ne? Baksana baban da ne kadar bak gizli gizli bakıyor oradan, korktu galiba. Gel gel yanımıza gel, karton Rabbit gitti artık, gelmez. Dondurmasını aldı ya o, rahatladı. Evet Mila da baksana hala daha dondurma yemeye devam ediyor ya. Mila anneciğim bıraksana artık şu dondurmaları. Hakan şunun telefonunu al da şu karton Rabbit'in numarasını falan silelim ya.
Nerede telefon?
Sende miydi telefon?
Abi benim telefon.
Tamam hadi git şu telefonu bul da gerçekten şu numarasını silelim. Kaçtı bunun numarası Mila, sen biliyor musun, hatırlıyor musun?
Bir iki üç kare.
Evet bir iki üç kareye basınca gerçekten karton Rabbit geliyor değil mi Hakan?
Bir iki üç kare.
Bak ezberlemiş bir de numarasını.
Evet.
Bizim bu karton Rabbit'in numarasını silmemiz lazım.
Evet sildim.
Nasıl sileceğiz peki? Bu şeyden, rehberden siliniyor mu acaba? Bu karton Rabbit'in bu karton Rabbit'in numarasını başka türlü nasıl sileceğiz ya?
Sildim evet. Sildim ben şu an ama.
Silebildin mi gerçekten?
Evet.
Bak bir daha aramasın. Hatta şey yapsan o telefondan böyle yabancı numaraları arayamasın ya.
Engelliyim mi?
Hep sürekli karton Rabbit'i falan arıyor. Birileri geliyor evimize değil mi Mila? Bakıyor bir de karton Rabbit'in numarasını sildim diye ya. Mila inanmıyorum, bana kızgın kızgın bakma anneciğim. Karton Rabbit'i arayan sensin.
Hatta karton keti hepsinin numarasını sileyim, ben hiç arayamasın bunlar.
Evet sen hepsinin numarasını sil Hakan. Bak gene kapı mı çaldı sanki? Hadi gelin gidelim gene bakalım ya.
Kim var kapıda?
Mila gene birini mi aradın gizli gizli yoksa bu sefer başka telefondan mı aradın anneciğim?
Anne ben ben böyle sıkıcı bebeği oyunu aradım.
Efendim gene... Ya inanmıyorum Mila gene aramış Hakan. Baksana gene kapı çalıyor. Güm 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 kapı çalıyor.
Ben, git bak şuna.
Ben bakamayacağım Hakan sen bak.
Ben bakamam.
Ben bakalım ya.
Vallahi. Ya gene bak gidiyor bakmaya. Hakan, Mila, Hakan ne yapıyorsunuz, ne yapıyorsunuz?
Ne oldu, ne oldu?
Aa,
Mila anneciğim sesleri duymuyor musunuz?
Aa sesler.
Böyle peri sesleri geliyor. Aa Nilya, Mila anneciğim sen niye peri gibi giyindin? Baksana Mila peri gibi giyinmiş ya.
Ya ne sesi, gel hemen arayalım, gel gel gel.
Çabuk çocuklar çabuk et, gelin gelin çabuk aramamız lazım ya. Bu ses nereden geliyor acaba? Hakan mutfağa baktın mı? Gel mutfağa bakalım önce. Şuradan bir bakalım bakalım. Aa ne olmuş burada? Burada bir şey yok. Burada bir şeyler yok.
Yok mu?
Nerede var? Nereden geliyor bu ses ya? Buradan da gelmiyor. Şu odaya gir bakalım. Buradan mı geliyor acaba ya? Gir bakalım burada mıymış? Neler varmış?
Bir dakika, bu ne?
Bun, bunlar ne ya?
Bu ne?
Bunlar ne?
Bu ne?
Aa şu tepsiye bak, neler varmış bunun içinde.
Bunu kim bıraktı?
Baksana Mila, aynı peri şeyi, peri tacı.
Dur dur.
Baksana ya, nereden geldi bunlar?
Hadi gel gel.
Aa dur bir dakika, masayı da alalım ya.
Gel inceleyelim.
Neyse hadi götür içeri. Götür bakalım, içeride inceleyelim bunu, neler çıkmış. Baksana peri tozları mı var acaba içinde? Yürüyün bakalım çocuklar, bakalım şuna.
Eldiven vermiş.
Eldiven ellemememiz lazım demek ki Hakan. Bir şeyler mi, sihirli bir şeyler var demek ki bunda.
Ben mi yapayım?
Sen mi yapacaksın? Dur bakalım önce bir şey...
Ama bir dakika bile açma, zehirli bir şey olabilir.
Dur önce bir masamızı getirelim. Hakan baksana burada neler var? Sihirli su mu var burada? Sihirli su var, buz var. Mila o kutunun içinde ne var? Aç bakalım kutuyu.
Ya neler var burada ya?
Açın bakalım Hakan kutuyu ya.
Mila ver açalım kızım.
Baksana eldiveni de taktınız hemen. Ya hadi ver anneciğim, açalım bakalım içinden ne çıkacak acaba? Nilya, aa bak pipetler pipetler falan.
O, o bu ne?
Sihirli tozlar mı çıktı yoksa Hakan? Sihirli peri tozları. Aa, bu bardağın içine mi dökmemiz lazım?
Dökelim mi?
Mila baksana burada buzlar da var. Buzlardan da koy anneciğim. Sonra bu peri tozlarından birini birine birini birine dökeceğiz.
Nasıl açacağız onu?
Aç bakalım Hakan'cığım. Şunları da hemen dökelim Milacığım. Buzları koy sen de anneciğim.
Hepsini mi dökeyim?
Dök bakalım Hakan'cığım nasıl olacak? Hii, renklendi, şuna bak. Aa ne güzel renk oldu ya. Dur hepsini dökme bakalım. Rengi çok koyu oldu böyle de. Bunu da aç bakalım Hakan'cığım. Ay ne güzel oldu. Nilya karıştır sen de.
Hadi ben açacağım.
Tamam sen de buzları koy da karıştır anneciğim. Baksana ne güzel peri şeyi oldu. Peri tozlu içecek oldu. Dur bakalım şuradan pipet açıkmış.
Tamam tamam Milacığım.
Al bakalım şöyle karıştıralım Ninoş'um. İçecek misin? İç bakalım sen de. Bakalım bakalım. Ay bu da sarı oldu. Bakın biri kırmızı oldu, biri sarı oldu. Ne kadar güzel oldu.
Nasıl oldu bu ya? Dur elinizi sokmayın, zehirlenirsiniz.
Bir şey söyleyeceğim, buna eldiven koyduklarına göre bu şey bir şey herhalde. Sihirli bir şey. Hakan içecek misiniz siz bunları?
Ben içmeyeceğim.
Ay döktünüz her yere. Durun bakalım şunları alalım şuradan. Şu içecekleri kim deneyecek? Mila, Hakan sen mi deneyeceksin?
Bu nasıl iç?
Mila sen dene anneciğim, önce bakalım tadı nasılmış. Mila ay ne kadar güzel gözüküyor aslında bu. Nilya sen de mi merak ettin? Sen de nasılmış anneciğim tadı?
Dur Nilya sana da verelim.
Aa başın mı dönüyor?
Şimdi diyoruz.
Mila'ya bir şeyler oldu Hakan, başı dönüyor. Ne oldu anneciğim sana? Nereye gidiyorsun? Bak koltuğa gidiyor.
Nilya sen de iç.
Aa Hakan, Hakan Mila bayıldı.
Ne, ne oldu?
Bayıldı, baksana bir şeyler oldu.
Nasıl bayıldı?
Mila anneciğim iyi misin? Kendine gel. Ne oldu sana böyle? Aa Mila'ya bir şeyler oluyor Hakan. Baksana.
Mila?
Zaten peri kızı gibi de giyinmişti. Buna bir şeyler olmasın ya.
Ne oldu buna ya?
Bak bir şeyler oldu. Nereye gidiyorsun anneciğim sen? Mila, Hakan Mila bir yere gidiyor. Baksana bir şeyler oldu.
Ya ben bunu...
Mila anneciğim ne oldu sana böyle? Aa bak dans ediyor Hakan.
Oha!
Ne yapıyor bu?
Bu ne?
Baksana ya bak. A, peri oldu ya kızım, ne olacak şimdi? Mila, ni, Mila ne yapıyorsun anneciğim sen burada? Gelsene içeri, burada duruyorsun. Gel içeri bizimle birlikte ya. Ha geliyor gerçekten. Geliyor Hakan.
Ay.
Nereye gidiyor bak masanın olduğu yerde. Ay Hakan ne oldu buna ya?
Ne yapıyor bu ya?
Baksana değişik değişik bir şeyler oldu.
E, Nilya da içiyor şimdi, Nilya da dönüşmesin.
Hakan ne yapacağız? Ay Nilya'da dönüşmesin. Nilya'nın önünden al bari ya.
Aa bir dakika. Mila bunda Bundan içti ama.
Mila Mila evet, öteki ne?
Bundan içmedi.
Öteki de değiştirebilir o zaman.
Aa, o zaman bunu saklayalım bir dakika.
Çabuk onu içirmeye çalış bakalım Hakan.
Gel gel.
İçirmeye çalış. Ha kaçıyor.
Gel iç.
Kaçıyor Hakan, kaçıyor gerçekten.
İç. Aa, nereye kaçıyor? Gel koş, yakalayalım, yakalamamız lazım.
Gidiyor, nereye gidiyor bu kız ya? Ay dur bakalım nereye gidiyor bu kız? Bir yerlere gidiyor baksana ya. Aa bak burada sihirli bebeği de varmış.
Aa gel. Aa bu bebek de ne burada?
Baksana Hakan.
Gel gel buraya, kaçma.
Ne yapıyor? Mila kaçıyor Hakan, kaçıyor.
Mila.
Baksana kapıya doğru gidiyor. Nereye gidiyor bu? Uçuyor. Hakan bu uç.
Oo, peşimizde bak.
Ay küçücük oldu şimdi de. Hakan ne yapacağız biz bu kızı ya baksana.
Biz bunu nasıl yakalayacağız?
Bir büyüyor, bir küçülüyor, bir şeyler yapıyor bu. Mila anneciğim nasılsın? İyi misin ya? Nasıl dönüştüreceğiz? Baksana uçuyor Hakan bu kız ya.
Uçuyor da ya.
Nasıl yapacağız şimdi? Bizim bu kızı düzeltmemiz lazım. Bu içecekten içmesi lazım o zaman.
Evet. Ama nasıl yapacağız?
Hemen gidelim bir plan yapalım. Gel bakalım gizlice hemen içeriye doğru gidelim.
Hadi gel.
Bakalım bakalım burada başka bir şeyler var mıymış ya? Neredeymiş neredeymiş? Ee, burada başka sihirli şeyler var mı? Kim bıraktı bunu?
Yok.
Asıl, e, asıl önemli olan bu. Bu içecekleri kim bıraktı? Mila'yı peri yaptı. Neyse kapı kapalı, oradan çıkamazlar. Şuraya hemen içeri gel. Şu sihirli içecekleri, kutuları falan iyice bir inceleyelim, tamam mı Hakan?
Tamam tamam.
Bakalım belki içinden sihirli sihirli şeyler çıkar. Bak sihirli tacı da, sihirli taç da var.
Aa, o da o da düzeltiyor olabilir.
Hakan şuna bak. Sihirli taç da burada duruyor ya. Belki bu da mı düzeltiyor? Tak bakalım sen bunu bir. Ay çok komik oldun Hakan ya gerçekten. <laughs> Komik oldun. Dur şimdi bizim bunları toplamamız lazım Hakan. Çabuk ol bakalım. Çabuk ol, toplayalım şunları bir götürelim. Nilya da dönüşmesin periye, tamam mı? Hadi bakalım, hadi bakalım onu mutfağa götürelim Hakan, al bakalım bunların hepsini.
Hadi gel. Gel ver.
Bunlar burada kalsınlar. Hadi bakalım götür onları sen. Ben de gideyim Mila'ya bakayım ne yapıyormuş kızım ya. Hakan baksana Mila hala daha burada oynuyor ya. Nereye gidiyor bu kız?
Aa, nereye gidiyor ya?
Gidiyor böyle bir yerlere gidiyor. Kapının kapının oraya.
Gel iç şunu gel.
Ay topun olduğu yerde gidiyor.
İç şunu iç. Çabuk iç, içmiyor da ya.
Ay kaçıyor Hakan, kaçıyor. Gerçekten kaçıyor evden ya, evden kaçacak şimdi. Baksana kapıya doğru gidiyor.
Mila gelsene buraya.
Kaçmak istiyor ya.
Buraya. Aa, içiyor.
Ay Hakan içirebildin mi gerçekten ya? Ay dönüştü ya, dönüştü kendine. Mila anneciğim nereden çıktı bu peri? Peri kızı falan ya. Sen birini mi çağırdın? Baksana peri elbisesi falan da giymiş.
Mila nasıldı? Peri olmak güzel miydi?
Nilya sen ne yapıyorsun? Hii, Nilya sihirli tozdan yiyor Hakan. Ne yapacağız şimdi? Baksana bu da dönüşmesin. Mila anneciğim kim getirdi bunları sen biliyorsundur. Sen birini mi aradın acaba ya?
Nasıl?
Bak Nilya dayı.
Peri olup iç, uçmak güzel miydi?
Peri oldu, uçtun evin içinde anneciğim. Nasıl uçtun hem de ya?
Kim getirdi biliyor musun?
Kim?
Gizemli adam getirdi.
Hii, gerçekten gizemli biri getirdi herhalde Hakan.
Ne?
Yoksa bu peri falan nereden çıkacak ya? Bir şey söyleyeceğim.
Nasıl girdi evimize ya?
Nilya da dönüşüyor galiba. Baksana ya. Baksana kanatları çıkıyor sanki. Aa Hakan! Nilya neye dönüştü? Şuna bak ya.
Aa, nasıl dönüştü?
Ay bu ne böyle? Unicorn mu bu? Ne bu böyle evimizin içinde? Allah Allah nasıl dönüştü bu ya? Bak geziyor evin içinde. Hakan nereye gidiyor? Bu evin içinde geziyor. Çabuk takip edelim şunu ya. Allah Allah. Bak bir yerlere bir yerlere gidiyor.
Nilya.
Dans ede ede gidiyor. Bak buralara falan gidiyor. Nereye gidiyor bu kız? Allah Allah evin içinde geziyor gerçekten.
Aa bak bunu ben nasıl şey yapacağım biliyorum.
Hakan bak bak bak. Bak bak neler yapıyor? Nasıl hareketler yapıyor? Şuna bak dans ediyor aynı ya peri kızı gibi.
Nasıl dans ediyor ya? Neymiş ki bu?
Mila anneciğim ne yapacağız şimdi? Baksana Nilya nasıl dönüştü Mila?
Anne yakaladım
Evet gel, yakalayamadın anneciğim, hala da dans ediyor baksana.
Aa bir dakika, benim bir planım var.
Hakan nasıl yapacağız şimdi?
Bir düdük yapacağım ben.
Ne planın var Hakan, çabuk anlat ya.
Ya Nilya'yı geri dönüştürmek için plan yapacağım ya. Sihirli düdüklü şey yapacağım ona, hadi.
Çabuk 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 gidelim hemen plan yapalım o zaman. Yürüyün yürüyün, ben de geliyorum ben de geliyorum.
Tamam.
Ne bulacağız şimdi Hakan, ne aramamız lazım bizim ya?
Bilmiyorum. Bak şimdi pipet.
Bununla mı yapacaksın? Pipet, başka ne alacağız, ne alacağız başka?
Pipet, evet, düdük yapacağım.
Ay oradan bir şeyler daha aldın.
Evet, makas.
Tamam hadi gidelim o zaman. Hadi gidelim içeriye yapalım şimdi bu sihirimizi. Ay baksana ya, ne, nasıl yerleri her şeyi dökmüşler bunlar ya. Ay balonlar malonlar her yer her yerde.
Bak şimdi bak bak.
Heh, yap bakalım Hakan.
Nilya Nilya'yı geri çevireceğim şimdi.
Yap bakalım, ne, nasıl yapacaksın onu, çabuk hızlı hızlı yap Hakan. Yavaş yapıyorsun ya. Hadi çabuk. Nilya şey oldu, unicorn oldu.
İlk önce pipetimizi kesiyoruz buradan.
Pipeti kesiyoruz evet.
Sonra şuradan uçlarından makasla alıyoruz.
Evet sonra ne yapıyoruz ya?
Ee, şöyle alıyoruz. Ucundan da biraz alıyoruz.
Oradan da kestik. Dur bakalım şunun şekline ben de bir bakacağım ya.
Bir dakika.
Çok merak ettim. Mila baban anneciğim sihirli ses yapacak. Şimdi Nilya'yı düzeltecek.
Anne bir dakika benim
Bakalım nasıl bir sihirli ses yapacak ya. Çok merak ettim bu sihirli sesi.
Ucu böyle olacak.
Gizemli sesi.
Ucu böyle olduğu zaman ah, ucu böyle olacak.
Bir dakika göremiyorum, sen bana ver bakalım. Ay dur, gözüm de görmüyor gerçekten.
Böyle oldu mu ötecek.
Ucu nasıl olacak ya? Ay dur, odaklamadı kamera.
Şimdi bak, ötecek.
Heh, ay ucu da nasıl oldu? Bir garip oldu.
Evet.
Yap bakalım Hakan şimdi.
Şimdi buraya bastırıyoruz biraz.
Hadi yap çabuk yap çabuk.
Dur ama hemen olmuyor ki.
Sihirli sesi merak ediyorum. Hadi Hakan ya, baksana baban yapamıyor bir saat. Hakan inanmıyorum, bu nasıl bir ses oldu? Pipetten mi yaptı babam bunu? Düdük oldu bu bildiğin ya. Düdük oldu gerçekten ya. Hadi çabuk, hadi çabuk.
Tamam, sinyali gönder tamam. Hadi gel.
Nilya'yı, Nilya'yı düzeltmemiz lazım. Yürü bakalım Hakan ya. Sihirli sesimizle düzelteceğiz. Yapamadın Hakan, yapamadın. Bu sefer olmadı ya. Oo bakalım. Ha Nilya nerede? Nilya yok oldu.
Yine kayboldu.
Nereye gitti? Çabuk evin içinde Nilya'yı aramamız lazım.
Aa geldi geldi geldi.
Aa baksana buraya gelmiş. Gerçekten düzeldi Hakan sihirli sesle birlikte.
Evet, çak düzelttik.
Çak bakalım ya. Ama bir şey söyleyeceğim. Hala da evin içinden sihirli ses gelmeye devam ediyor.
Anne bu evden kaçalım.
Nereden geliyor bu sihirli ses?
Kaçalım mı?
Kaçalım mı gerçekten mi?
Hadi o zaman çıkalım Mila, gel.
Çabuk bu evden çıkalım o zaman.